Alo, Aydoş'um ne yaptın ya? Bitti mi toplantın? Neredesin sen?
Ya Boncuğum valla ben yağmurdan Tevfik sığındım. Azmiye de bana mesaj attı işe dönme diye.
Evet ya, biz de erken çıktık. Ben de eve geldim şimdi. Ne zaman gelirsin?
Valla şu an burası çok kalabalık. Ben daha anca bir şeyler yiyebildim. Biraz kalıp yardım ederim. Ya anlayacağın geç gelirim biraz. Sen artık keyfine bak.
Tamam, kolay gelsin, öptüm o zaman. Bora, selam. Aramadın beni hiç. Neredesin sen şu an? Ne demek avukatla görüşüyorum? Ne avukatı bu? Bu mu yani? Bu kadar öyle mi? Ya ailemle yaşarsın ya da boşanırız mı diyorsun? Ya onca şeyden sonra bana bunu söylüyorsun. Bildiğin gibi yap Bora. Bu senin hayatın. Ve belli ki ben hiç parçası olmamışım bu hayatın.
Kulaklık Bora'nın mı? Sıkıntı büyük galiba.
Boncuğum, iyi misin sen? Biraz canın sıkkın gibi görünüyor.
Ayda, bir tane de sen vursana ya. Çok iyi geliyor.
Bora'yla mı konuştun sen?
Hı hı.
Ne dedi de bu hale geldim peki?
Ne var benim halimde ya? Ben gayet iyiyim. Kötü olmayı reddediyorum Ayda ben. Tamam mı? Kötü de olmayacağım, üzülmeyeceğim de, ağlamayacağım da. Ben artık moralimin bozuk olmasını da istemiyorum.
Tamam, tamam canım benim. Hadi gel biz seninle biraz konuşalım. Ha? Bugün neler oldu bana bir anlat.
Aynen, ben gideyim, siz rahat rahat konuşun.
Yok İbo ya, gitme bir yere. Vallahi zaten ben de yatacağım. Konuşasım da yok. Siz oturun keyfinize bakın. Bu güzel günlerinizin tadını çıkarın. Tamam. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Merve?
Ay.
Korkma. Korkma tamam benim. İyi misin?
Ya iyiyim. Ya iyiyim de şey oldu, dalmışım. İrkildim ondan.
Sen ne yapıyorsun burada?
Ya dün Ayda gelince bu çiçekler yarım kalmıştı. Tamamlayayım dedim ama yağmurdan toprak böyle çamur olmuş biraz. Sonra bu fideleri gördüm. Bunları dikeyim dedim. Ama olmuş mu ki? Yani biraz beceriksizce oldu sanki. Eğer olmamışsa sökeyim baştan dikeyim ben bunları.
Merveciğim onlar olmuş tamam.
Hı.
Sen gelsene bir şöyle bırak orayı şimdi. Sen kaçtan beri buradasın?
İşte gün doğuyordu geldiğimde.
Gün doğuyordu geldiğinde. Peki kahvaltı yaptın mı?
Yok. Ben zaten gideyim. Ya evet ben gideyim, böyle rahatsız ediyorum sizi değil mi? Ben her yerden gideyim zaten. Herkes de benden gitsin. Anladım ben ya, tamam. Gideyim ben.
Tamam. Yani madem gitmek istiyorsun, o zaman şöyle yapalım. Şimdi seradan çık, sonra sağa dön, sokağın ucuna doğru yürü.
Ben kendim giderim canım ya, taksiye falan atlarım buradan.
Yok öyle taksiyle falan olmaz. Sen sağa dön, sokağın ucuna doğru yürü. Tamam mı? Yürüdün mü?
Hı.
Fazla uzak değil zaten. Sokağı bitirince tam karşıda bizim Mehmet var. Mehmet.
10 numara simit getiriyor. Sen oradan simit kap gel, ben de çayı demleyeyim.
Simit.
Simit tabii. Hiç gerek yok onlara. Alma yanına bir şey. Sen o Mehmet'e beni Vedat abin yolladı de. Sana şöyle güzelinden 3 tane çıtır simit versin.
Hı.
Hadi. Kapışıyorlar vallahi, o simitleri kalmayacak sonra.
Tamam.
Hadi hadi.
Tamam.
Yani tamam, bir serpme kahvaltı değil. Kabul. Ama kuru kuru simit yemene de gerek yok.
Ha?
Simite diyorum. Katık yap diyorum şuradan bir şeyler. Ha beğenmediysen o başka tabii.
Yok yok. Ondan değil ya. Yani ben ne yaptığımı, ne yediğimi falan hiç bilmiyorum ki. Kusura bakma.
Yok rica ederim de sofrada sorun yok yani.
Yok, çok güzel. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Hani bir yerinde bir sorun varsa eğer, bir sorun varsa yani ortada, mesela hani olur ya, şimdi orada bal var. Bir tane sinek geldi o bala düştü. Öyle bir durumda acaba balı komple mi atmak lazım? Hani yoksa sineği mi çıkarıp atmak lazım? Bence bunu iyice bir düşünmek lazım.
Ya ona öyle sinek demesek mesela, arı olsa o. Çünkü ben sinek deyince böyle içim bir kötü oldu.
Tamam, arı olsun. Hatta seni mi kıracağız ya? Kelebek olsun.
Ama kelebek düşerse yazık olur kelebeğe. O yüzden ben kelebeğin düşeceğini anladığım zaman balın ağzını kapatırım.
Çok güzel yaparsın.
Demir Bey anlattı galiba her şeyi. Yani şirkette sinirlendiğimi falan. Evliliğimde sorunlar olduğunu biliyor gibisin.
Yok aslında pek bir şey bilmiyorum da. Bu havada sabahın köründe çıkıp seraya geldiğine göre gece canını sıkan bir şey olmuş demektir.
Oldu, evet. Ya gerçekten kusura bakma. Yani böyle habersiz seraya geldim. Ne bileyim izinsiz fideleri diktim falan. Yani Demir Bey'e bir iyilik yaptım. Resmen ben senin başına kaldım ya. Zaten ben bu aralar herkesin başına kalıyorum. Yani selam veren borç çıkıyor bana.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen az bile fide dikmişsin. Sen gerçekten kafana estiği zaman çık gel. Sen de voltajı yüksek görüyorum. Onların toprağa akması lazım.
Sağ ol Vedat Bey.
Bey mi? Bey nereden çıktı şimdi ya? Vedat yeter.
Tamam.
Bir çay daha.
Yok ya, ben şirkete gideyim artık. Teşekkür ederim kahvaltı için. Ayrıca bana katlandığın için de sağ ol.
Oho. Sen dertlerde daha başlangıç aşamasındasın. Ben burada her gün advanced seviyede bir Demir Erendil'le uğraşıyorum ya. Ha şöyle ya. Ne güzel. E hadi yürü. Sana bir taksi bulalım.
Günaydın boncuğum.
Günaydın Azmiyeciğim.
Sana günaydınmış ki daha ne bu surat?
Uyuyamadım ondandır.
Ah o Bora yok mu o Bora? Hep onun yüzünden. Soldurdu benim boncuğumun yüzünü. Ama sen hiç merak etme. Ben onu bir bulursam çekeceğim kulaklarını.
Çekemezsin maalesef. Geri dönmeyecekmiş. İstanbul defterini tamamen kapatmış.
Aa, o ne demekmiş o? E sen ne yapacaksın? Oh benim kuzuma. Sen hiç üzülme. Hadi sen şimdi geç şöyle. Ben ikimize güzel bir kahve yapayım. Sonra oturur uzun uzun dertleşiriz ha?
Ya onu bugün yapmasak Azmiye. Bak zaten düşünmek istemiyorum hiçbir şeyi. Sabaha zor ettim. Ya ben oturayım çalışayım, kimse de bana bir şey sormasın.
Oy sen hiç merak etme. Kimse sana bir şey soramaz. Ben burada kimseye göz açtırmam. Ama sen konuşmak istersen ben seni dinlerim.
Ay, sağ ol Azmiyeciğim.
Hadi şimdi masana geç. Şöyle sana hemen güzel bir kahveni getireyim. Sonra bakarız. Ha? Tatlım bak çalışmadığını görüyorum. Bu kumaş örneklerini müşteri istedi diyorum sana.
Tamam, hemen göndereceğim ben bunları işte.
Teşekkür ederim Aslı'cığım. Lütfen özenle. Aa pardon. <laughs> Günaydın Demir Bey.
Günaydın.
Ay Selin'cim iyi ki geldin. Merve'nin durumu çok kötü. Terasa çıktı. Sen git bir bak istersen.
Ay, tamam bakayım. Peki bir şey dedi mi Merve?
Ay yok hiç konuşmuyor.
Ya iyice içine kapandı zaten. Gece de Bora'nın kulaklığını parçalıyordu. Sabah da erkenden çıkmış gitmiş. O zaman biz çıkıp bir bakalım.
Tamam, siz çıkın.
Gerçekten ne yapacağımı şaşırdım artık ben de. Halledeceğiz, merak etme, geçecek. Boncuğum. Günaydın.
Günaydın kızlar, siz de mi kahve keyfine çıktınız? Kahveleriniz nerede?
Merveciğim, sen iyi misin?
Aa, iyiyim. Niye iyi olmayayım ki?
İşte Azmiye Merve'nin canı sıkkın dedi de. Sen nereye gittin bakayım sabahın köründe?
Ha şey ya, dün serada yarım kalan işler vardı, onları tamamlayayım dedim.
Peki Bora'nın kulaklığı?
Ay evet ya. Ya Bora'ya sinir oldum. Kulaklıktan çıkardım işte.
Ya kızlar tamam bir şey yok ya. Tamam iyiyim ben, merak etmeyin. Hadi anlatın, gündem nedir? Modumuz değişsin biraz. Ya kızlar hadi anlatın, gündeminiz ne? Hadi.
İyi, tamam o zaman ben başlıyorum. Kızlar, ya çok ciddi bir problemimiz var.
Ne oldu?
Ya Selin çok fena şeyler oldu ya.
Nasıl fena şeyler ya? Yani işle ilgili fena şeyler mi? Happy Pie'yle ilgili fena şeyler mi?
Bir dur. Kızım anlatsana.
İbo, bana seni seviyorum dedi.
Ay iyi ki evden erken çıkmışım ha.
Ya sonunda söyledi.
De bu bir sorun mu ki?
Sorun bu değil. Sorun şu ki eski erkek arkadaşımla tanışmak istiyor. Ya ne yapacağım ben?
Nasıl ya?
Niye ki?
Ama seni seviyorum da dedi. Ya ama ben ilk seni seviyorum deyişini böyle hayal etmemiştim ki.
Ayda.
Ayda. Ay ne yapayım? Ya arkadaşlar bir insan seni seviyorum dedikten hemen sonra eski erkek arkadaşına tanışmak istiyorum der mi? Ya ben buna şaşırayım mı? Sevineyim mi? Bozulayım mı? Ya benim bütün hatlarım karıştı. Arkadaşlarım, can dostlarım. Ya beni bir çözün ne olursunuz, ne yapacağım ben?
Sen en son kimle çıkmıştın ki ya?
Kimdi ya? Aa şey. Gözlüklü.
Yiğit. Yiğit.
Ay vallahi Yiğit de İbo'yla tanıştırılmaz be.
Aa, niye ya? Bence tatlı çocuktu.
Aynen öyle. IQ'su da 150'nin üstündeydi zaten. Hayır, ya ben ne diyeceğim şimdi? Yıllardır görmemişim çocuğu. Gel seni yeni sevgilimle tanıştırayım mı diyeceğim.
Vallahi çok acayip ya. Senin bu İbo da bir cins be canım.
Ayda sen ne yap biliyor musun? Happy Bey'e çağır. İbo'yla tavlatsınlar. <laughs>
Hayır, İbo'nun eski sevgilisi güzel olmasaydı ben de aldırmazdım kanka olmalarına. Şimdi İbo ile Yiğit'i tanıştırınca neyi ispatlamış olacağız ki biz?
Ya gerçekten niye tanışmak istiyormuş?
Yiğit'i görünce elim ayağım titriyor muymuş? Ona bakacakmış beyefendi.
Ay bir de titriyormuş.
<laughs> Gülün gülün tabii. Gündeme bomba gibi düştüm ya.
Biz dün gece adada mahsur kaldık. Aa, Eylül Hanım'la.
Aa,
Nasıl ya?
Ya biz dün adaya toplantıya gitmiştik. Sonra hava birden bozdu. Öyle olunca biz de mahsur kaldık, dönemedik. <laughs> Sonra da kız kıza pijama partisi bütün gece. Ay Eylül Hanım çok tatlı ya.
Ne anlattı peki?
Ha, var mıymış onda böyle aşklı meşli mevzular?
Ay var olmaz mı? <laughs> Ama anlatamam. Aa, ama Ya Demir sabahın ilk ışıklarıyla beni almaya geldi.
Ya. Ya çok romantikmiş.
Ya bizim eski patron nasıl böyle bir aşık oldu ben anlamadım ha. Efsane yani.
Ay valla ben de anlamadım. İki günlüğüne de beni kaçıracakmış.
Nereye?
Ya tabii ki de baş başa aşk tatiline. Ya Selin çok güzel.
Ay kızlar ya. Hepimizin gündemi çok güzel değil mi? <laughs> Ben de Bora'yla konuştum. O da avukatla konuşuyormuş boşanmak için.
Ay, Merveciğim sen bunu ne zaman öğrendin?
Ay kızlar tamam ya, hiç modumuzu bozmayalım tamam mı? Ben zaten zor düzelttim vallahi kendimi. Olmayacak değil mi böyle? Bu şekilde atlatamayacağım ben bunu. Böyle gülerek falan atlatılacak bir şey değil çünkü bu. Yok ben bunu kolay kolay atlatamayacağım. Ya kızlar tamam ya. Boşanmak istiyorsa da boşanırız, ne yapalım canım? Yani ilk boşanan çift biz olmayacağız herhalde değil mi?
Ya Merve vallahi bizim sana moral vereceğimiz yerde sen bize veriyorsun ya.
Ya Boncuk, şimdi siz boşanıyor musunuz? Yani kesin mi? Aslında bir araya gelip konuşabilseniz, yani birbirinizden uzaktasınız diye oluyor bunlar.
Ya benim fikrim değil ki Selin. Yani buraya dönmeyen Bora. Boşanma lafını açan da Bora. Ya vallahi ben öyle evliliğim sürsün diye Antalya'ya falan taşınamam ya. Ya buradaki kendi hayatımda bütün bağlarım kopar benim. Yani sadece Bora'nın karısı olurum. Öyle muamele görürüm. Ya tamam, bundan çok mutlu olacak insanlar var. Ama ben olamam.
Merve çok üzüldüm ya.
Boncuk, ama sen sakin ol tamam mı? Bir kere boşanma lafı geçti diye boşanmıyor insanlar. Öyle gemileri yakma hemen.
Yok, yakmıyorum. Yani böyle durumu bekleyeceğim bakalım. Ama bir karar verdim.
Ne kararı?
Kimsenin bana üzülüp acımasını falan istemiyorum. Başım dik bir şekilde atlatacağım ben bu süreci. Siz de bana yüz vermeyeceksiniz ha. Öyle ağlayıp sızlarsam normal davranın. Gezilecekse gezelim. Çalışılacaksa çalışalım. Gülünecekse de güleriz, tamam mı?
Merve, ya emin misin bu sana iyi gelecek mi?
Hı. Allah hiç emin değilim Selin. Yani benim de başıma ilk defa geliyor artık. Deney yanına öğreneceğiz neyin iyi gelip neyin kötü geleceğini.
Canım benim. Biz senin hep yanındayız, tamam mı?
Merak etme, beraber atlatacağız. Geçecek.
Hı. Canım arkadaşlarım benim ya. Ben sizden ayrılamam ki zaten öyle.
Ayrılma zaten.
Boncuk. <laughs> Gitmem.
Sizinkiler gelmeyecek herhalde. Ben kalkayım yavaştan.
Hayırdır Vedat? Sen buraya beni görmeye gelmedin mi?
Tamam da oğlum. Yani gelmişken senin ekibe de bir selam vermeyeyim mi?
Benim ekip?
Kızlar işte. Ne soruyorsun?
Ha hiç. Ben öyle soruyorum, bakma sen bana. Benim kafam bu ara biraz dağınık ya, ondan.
Demir'im hiç sulandırma meseleyi. Çok ciddi bir durum var ortada. Oğlum sabahın köründe seraya gittim. Bir baktım Merve gelmiş. Bir şeyler dikiyor orada.
Ne diyorsun ya?
Öyle. Vallahi kızın hali hal değil. Çok mutsuz. Kocası avukat tutmuş.
Ay ben böyle işin.
Sizinkilere söyle. Bir süre yalnız bırakmasınlar o kızı. Boşanma işleri falan. Ya ben yaşadım biliyorum. Çok zor süreçler. Ya hele bir de tek başına. Ailesi de konuşmuyormuş bununla. Hiç olacak iş değil. Öyle de bir zamana denk geldi ki yani. Selin'in derdi seninle. Ayda o İbo delisiyle uğraşıyor. Kızın başka kimsesi yok oğlum.
Elimizden geleni yapacağız Vedat. İşte o da yapabildiğimiz kadar.
Sen hiç kalkma, otur. Ben giderim oğlum. Sen güzel güzel çalış. O kızı da yalnız bırakmayın. O kadar söylüyorum.
Sen hiç merak etme Vedat'ım. O iş bende. Bir şey demedim.
İyi, görüşürüz.
Görüşürüz. Ay ay Vedat'ım ay. Gel.
Beni çağırmışsınız Demir Bey.
Buyurun Merve Hanım. Nasılsınız? Daha iyi misiniz?
Sağ olun Demir Bey, bildiğiniz gibi.
Bir şeye ihtiyacınız var mı? Gerçi Burak Bey patronunuz ama yine de biraz izin kullanmak isterseniz
Yok, yani ihtiyacım yok öyle bir şeye. Zaten şimdi ortalık karışık.
orası önemli değil. Halledilir. Ama eğer Antalya'da olmanız gerekiyorsa
Hayır, gitmek istemiyorum ben Antalya'ya falan.
tamam. Vedat uğradı bugün.
Ya Demir Bey, kusura bakmayın gerçekten. Yani ben sabah öyle evden erken çıkınca yürürken kendimi birden serada buldum. Böyle çok ayıp oldu, siz de arada kaldınız. Arkadaşınızın yaptığı iyiliği böyle suistimal ediyormuşum gibi oldu. Çok pardon gerçekten.
Ben hiç öyle düşünmedim. Emin olun Vedat da öyle düşünmemiştir. İstediğin zaman gidebilirsin tabii ki. Biz sadece senin için endişelendik.
Anladım.
Şu an öyle bir yerdesin ki herkes seni anladığını söyleyecek ama sen anlamadıklarını bileceksin. Çaresizlik duygusu, kırgınlık, hissettiğin kızgınlık, arayıp bulamadığın cevaplar. Bunların hepsi seni bunaltıyor biliyorum. Ve maalesef bu bir süre daha böyle gidecek.
Ne kadar bir süre?
Bilmiyorum. Bu herkes için değişir. Ama bildiğim şey bu bir noktada sona erecek. Yani şu an bu acıyı çekiyorsun ve bu yolu yürümek zorundasın. Ama yolun sonunda seni daha büyük bir mutluluk bekliyor olabilir. Hatta belki bu acıları çekmene rağmen kendini şanslı göreceksin.
Bana hiç öyle gelmiyor.
Evet. İnanması zor. Ama hayat insanın karşısına çok fazla fırsat çıkarıyor. Ya şu an mutsuz olabilirsin ama umutsuz olma lütfen.
Teşekkür ederim Demir Bey.
Bir şey daha. Eğer o günkü gibi bir şeyler ağır gelirse, yani kaldıramayacağın şeyler hissedersen,
Sinir krizi geçirirsem yani.
gel birlikte dışarı çıkalım. Şirkettekilerin buna tanık olmasına gerek yok.
Tamam Demir Bey, sağ olun.
Rica ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.